Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere çok önemli, yine çok önemli diyorum çünkü çok önemli bir mevzudan bahsedeceğim. Bu videomu özellikle E otuz altılar üstünde çalışan ustalarımız, e, servisler ya da yani bilenler, bilmeyenler, hepiniz yani bu videoyu dinleyin. Önemli bir yer, önemli bir nokta. E otuz altı, E otuz altı kupe ön cam altındaki bakalit nasıl değiştirilir ve nasıl sökülür? Niye çok önemli diyorum biliyor musunuz? Çünkü bu bakaliti sökerken bu camı kırmanız muhtemel. Ben kırdım iki üç tane. <laughs> Yani kıra kıra öğrendim. Ee, şu bakaliti sökerken şu camı kırabilirsiniz. Yandaki su oluk plastiklerini kırabilirsiniz. Çok önemli bir nokta. Ee, şimdi sizlere ön cam altı bakalitinin nasıl söküldüğünü göstereceğim burada. Şimdi kullanacağımız aletler öncelikle otuz numara tors. otuz numara tors, şu trim aleti ve şu yıldız işte ya da başka bir şey. Bunu buraya sokmak için kullanacağım. Şimdi sökeceğimiz vidayı gösteriyorum. Şöyle anlatayım ya da evvela. Bunu sökmek için şu kaputu birazcık ön tarafa doğru almamız lazım. Niye? Çünkü bu plastik, şurada tırnakları var bakın. Bu tırnaklardan şunu kurtarmamız lazım. Ama kaputun şu ucu buraya bastığı için bu tırnağı buradan çıkartamıyoruz ve ya camı kırıyoruz ya tırnağı kırıyoruz. Şimdi sökeceğimiz vidayı da gösterelim. Sökeceğimiz vida şu. Buradaki torsu sökeceğiz. Sonrasında da iş bittikten sonra yeniden yerine takacağız. Şimdi söküyorum. Şöyle taktım yerine. Sıyırmayacak bir şekilde. Yani bunu lokmayla da yapabilirsiniz. Lokmayı bugün bulamadık arkadaşlar, kaybettik. O yüzden şununla sökmeye çalışacağım. Ben de şu an ilk defa söküyorum sizle birlikte. Arkadaşlar, lokma cırcırım vardı. O lokma cırcırımı kaybettiğim için şu anda böyle sökmeyi tercih ediyorum. Bakın görüyor musunuz söktüğüm vidayı? Şu vida. Bakın bunu buradan alıyorum. Aldım şöyle kaybetmeden. Koydum şuraya. Öbür tarafa geçiyorum. Dükkan ağzına kadar araba dolu şu anda arkadaşlar. E otuz altı dolu. Adım atacak yer yok.
Şuraya takıyorum. Işık var mı, karanlık mı bilmiyorum, görüyor musunuz ama. Şöyle bir dakika, olmadı. Aşağıya doğru çevirdim. Evet. Sıyırmamasına dikkat edin bu vidanın. Sıyırırsa işiniz zor. Çıkartması ölüm olur. Bakın bunu da aldım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi oradan trimimi alacağız. Şu takımları alın arkadaşlar. Bunu da al. Şimdi bunda sekmanı yok. Yavaşça kapatıyoruz öne doğru. Aldık mı? Orada abicim bak görüyor musun? Bak şu anda tırnak çıkıyor. Yalnız yandaki su oluk plastiklerini zaten daha evvelinde bunun abi kırmışlar. Şimdi önce burayı kurtarıyorum. Şu anda buradayım. Önce burayı kurtarıyorum. Evet, burayı kurtardım. Şu bir. Şimdi geliyorum. Şimdi bakın şuradaki tırnak ve şuradaki vida yatağı görüyorsunuz. Onu da şöyle kurtarıyorum. Çünkü bu malzemeyi yeniden kullanmak istiyorum ben. Ee, siz değiştirirken aynı yolu izleyeceksiniz. Bu arada şurada sekmanlar vardır. bir, iki, üç tane. Bakın burada sekmanlar vardır. üç ya da dört tane. Onları da şöyle yavaşça çıkarttım. Görüyor musunuz? Sekmanlar da çıktı. Şimdi kaldıralım kaputu biraz. Hassas bir iş arkadaşlar. Biraz hassas bir iş. Şöyle çıkarttım, tamam mı? Bakın tereyağından kıl çeker gibi. Yavaş yavaş, acele etmiyorsunuz. Acele yok, çok sakin. Şu tırnağı, tırnağı buradan şöyle yavaşça aldım. Bakın kulakları falan kırmadım, görüyor musunuz? Şimdi ee, ne demiştik? Kaputu eğer ki sökmezsek işte bu malzemeyi buradan böyle kusursuz bir şekilde çıkartma şansımız inanın bana mümkün değil. Yani ya bu tırnakları kırıyoruz. Bakın buraları hep boyamışlar. Bu araba boyaya girmiş. Sökememişler herhalde bunları. Sökmemişler. Buraları hep boyamışlar. Bu zaten yeni alınmış.
Şimdi ne oldu? İşimiz bitti mi? Yeni parçamız, hani farz edin siz yenisini takacaksınız. Yeni parçayı yine yavaş yavaş kibar bir şekilde yerine takıp sekmanları var, bakın burada sekman yerleri var, bakın şurada. bir, iki, üç, şurada dört. Sekmanlarını da yerine takıp şuraya yani. Bunlara sekman çıkmadı, takmamışlar sekman. Önce sekmanlarını oturtup ondan sonra da kulaklarını yerine takıyorsunuz. Yani detaylı güzel bir mevzu, önemli bir konu. Usta arkadaşlarımız da eğer ki bilmiyorlarsa, B M W E otuz altılarla uğraşanlar olabilir, doğaldır. Bilmiyorlarsa şu anda görmüş olduk. Sevgili arkadaşlar, arabamız komple boyaya gireceği için komple sökmemiz gerekiyor bileceğiniz üzere. Şimdi şuraya geldik. Bunu sökmemiz gerekiyor. Bunları da nasıl sökeceğiz? İçlerinde bunların bir sac vardır, alüminyum vardır. Eğer ki düzgün sökülmezse o alüminyum eğiliyor, kırılıyor, bükülüyor ve böyle nizami düzgün durmuyor bu malzeme. Bunlar da gayet düzgün, yeni, yeni kalmış, gayet güzel kalmış. Şimdi bunları sökeceğiz. Abi trim set alayım. Bak şimdi. Hangisiyle sökeceğiz biliyor musun? Ucu şöyle düzgün olacak. Şöyle, bak şu da olur. Şu da olabilir. Biraz şu sanki daha iyi. Evet, bu arada bu trim setlerini kullanabilirsiniz ve bizden de tedarik edebilirsiniz. Bunlar bizde mevcut. Arabanın birçok yerinde kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi geldik burayı sökmeye. Alttan şöyle geçiriyoruz. Şöyle yavaş yavaş şuradan tutarak ezmeden, yani kırmadan yavaş yavaş şöyle geldik mi? Tamam, kaldırdık. Şöyle sıfırdan gidiyoruz. Şöyle kaldıra kaldıra. Yavaş yavaş, acele yok. Bakın şöyle kaldıra kaldıra gidiyoruz. Şimdi acele yok arkadaşlar. Hiç acele yok. Hiç acele yok. Kesinlikle acele etmeyeceksiniz. İçeride kapının arasında bir oluk var. Oraya giriyor bunlar. Oluğa gidiyor. Acele ettiğiniz yerde ya eğilir, yani ya lastik yırtılır ya da mutlaka bir şeyler olur. Acele yok. Sakin sakin. Böyle çayınızdan bir yudum alıyorsunuz böyle. Sıkıntı yok abi, geniş. Anladın mı? Sırada bekleyen de yok. İş de almıyoruz. Bunda böyle geniş geniş.
Arkasını çevirdim şu anda. Parmağım acıdı. Evet. Birazcık daha çekmeyelim. Biraz evvel de bahsettiğim gibi bu fitilin arasında bir alüminyum var. Alüminyum bunun böyle düz durmasını sağlıyor. Sıcaktan, hava koşullarından ezilip bükülüp işte böyle çekmesini falan önlüyor. O yüzden fitilin arasında bir alüminyum var. Omurga gibi yani. Omurga niyetine. Zorlanıyoruz biraz. Şurayı aldık. Burayı aldık. Birazcık daha. Bir küçük püf noktası. Aynayı alırsanız eğer işiniz çok daha kolay olacaktır. Aynayı almadan yaptım. Yavaş yavaş bakın, acele yok. Bakın. Eğmeden görüyor musunuz? Ezilip bükülmeden şöyle güzel kitap gibi malzemeyi çıkarttık. Araba boyanırken bunları sökmemişler ve buralarda hep izler var. Sırf bu detaylar yüzünden bu arabayı söküyoruz ve tekrardan boyanması için bize geldi. Bunu da saklayalım. Şu arka fitiller. Bu arka fitiller de nasıl sökülüyor? Ee, göstereyim. Biz bunu söktük ama göstereyim. Bir maket bıçağıyla, sağlam güzel bir maket bıçağıyla şöyle duruyor ya. Sağlam bir maket bıçağıyla. Yani bunların daha inceleri de var. Şuradan giriyorsunuz bakın. Şuradan girdiniz mesela şunun altından. Şöyle giriyorsunuz şunun altından, tamam mı? Bunun altından böyle yavaş yavaş çektire çektire gelip alttaki şu lastiği kesiyorsunuz yani şuraya. Ya maket bıçağını soktuğunuzda yani burayı kesiyor, anlatabiliyor muyum? Böyle yavaş yavaş. Ama gene hiç acele yok. Bakın acele yok. Yavaş. Bunu da buradan böyle ufak ufak kestiniz mi? Çıkartıyorsunuz böyle bakın. Kılçık gibi. Böyle koyuyorsunuz kenara. Sonrasında araba komple boyanacağı için şunları temizlemeniz gerekecek. Bunları temizlersiniz. Bunlar hep çıkacak, temizlenecek.
Evet. Sıradan gidiyoruz. Şu çıtaya gelelim. Çıtayı da söktük ya. Hep zaten sonradan çekiyoruz kamerayı. Şarj yoktu bu arada. Çekim yapamadık. Hepsini söktük çıtaların. Şu oluk çıtasının, mesela bunu sökmekte gene zorlanıyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız. Hep kırıyorsunuz bunları genelde. Bu diğer tarafını ama neyse fark etmez, tamam. Bunu da bu diğer tarafını da. Şimdi bunu da çıkartırken ya arka uçtan, şu ucundan şöyle bir höpletip aşağıya doğru alırsınız. Ya da mesela şöyle duruyor ya. Şu ucundan kapıyı açıp şu trimle yine ezmeden kırmadan şöyle bir höpletip aşağıya doğru yavaş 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 ezmeden, yani yönünü bozmadan yavaş yavaş bunu da çıkartabilirsiniz. Çıkarttıktan sonrasında da çektik videoyu, olmadı. Neyse takarken bir daha anlatırız. Onun dışında ee, demin de söylediğim gibi komple araba boyaya gireceği için komple sökülmesi gerekiyor. Şimdi şu çıtalar mıtalar falan dahil olmak üzere her şey sökülecek. Yani bunlar hep sökülecek. Ne durumda altları bilmiyorum ama bunların hepsine yeniden çıtalarını takacağız. Şunu bakın, burada şey var. Stopper'ı var. Bunu şöyle kaydırarak çıkarttım dikkat ettiyseniz eğer ki. Kırmadan söktüm, görüyor musunuz? Yani her parçayı sökmenin bir yöntemi var arkadaşlar. Zaten yani bu arabanın problemleri bu. Bugüne kadar hani söktüğümüz arabaları hep seyrettiniz değil mi? Paramparça, darmadağın, kırık, dökük, silikonlar vesaire. Yani usulüne uygun yapılmadığı için hiçbir şey usulüne uygun hani yöntemiyle lan alacak şak gitsin yaptığımız için biz milletçe bu arabalar bu durumda. Ama bakın usulüne uygun söküldüğü zaman ne oluyor? Ne yaptım? Bir çıta. Usulü nedir? Stopuru var. İleriye doğru kaydırıyorsun ve çekiyorsun. Hiçbir şeyi kırmadan söktük, görüyor musunuz? Bunu yine şimdi ben takacağım zaman stopurumu alırım, şuraya takarım. Stopurumu, şunu çıkartabiliyor muyum? Şunu çıkıyor mu? Stopurumu şuraya takarım. Yine tamam mı? Bunu takacağım zaman sekmanını ayarlarım. Şuraya koyarım. Ya nasıl takılacak bu diye uğraşmam bakın. Orijinal sekmanlar, orijinal şeyler. Adı nedir? Ee, Ne diyorsunuz adına? Şunun adı neydi ya? Yüzük. Stopper'dan ayarlıyoruz şunun yerini, yönünü. Şöyle. Şurası yönü. Sekmanı ayarlıyoruz. Şöyle. Ayarladık. Şöyle birazcık daha alalım. Bakayım. Birazcık daha alalım. İki türlü takabiliyorum ben bunları. Sekmanlar karşısındayken de takabiliyorum. Böyle de. Ne oldu? Usulüne uygun söktüğüm için yeniden yerine cuk diye oturtabildim. İşte keşke her şeyi yani işte böyle bilinçli yapabilsek. Usulüne uygun yapsak değil mi? O zaman bu arabalar uzun yıllar hiç yorulmadan ve hiçbir tarafları kırılmadan, bozulmadan kalacaktır. Umarım video yardımcı olmuştur. How to Do It videolarımız devam edecek. Daha birçok konu var sizlerle paylaşmak istediğim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Eyvallah.